Bağ Kur'luların borcu olsa dahi sağlıktan yararlanmanın önü açıldı. Başta Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Bakan'a teşekkür ediyoruz. Çünkü insanlar borçlarını ödediği zaman da bu sağlık primlerini ceza olarak yatırıyorlardı. Ancak 2025'in 31.12'ye kadar uzatılması Bağ-Kur'lu hem esnafın hem de Bağ-Kur'lu çalışanların tamamını kapsayacak şekilde sağlıktan yararlanmalarının önü açıldı. Bu tabii konfederasyonumuzun teklifleri arasında olması ve dolayısıyla da bildiğiniz üzere 6 Şubat depreminde büyük maddi zarar, can kaybı olan illerimizde de yine aynı şekilde mücbir sebep süresi Mayıs ayına kadar uzatıldı. Bizim talebimiz yıl sonuna kadar ancak toparlanır. İnsanlar bildiğiniz üzere hem canlarını hem mallarını kaybettiler. Ama bu arada 6 aylık bir süre uzatılması yapılmış oldu. Dolayısıyla bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Zaten Bağ-Kur'lu çalışanların veya esnafın da bu konudaki mağduriyeti şu anda giderilmiş oldu. Bugüne kadar bildiğiniz üzere bir aydır insanlar neredeyse sağlık hizmetinden yoksun bırakılmanın ne kadar zor olduğunu, ilk etapta da zaten borçlarını yatırmak suretiyle normal ödeme sisteminin gelişmesine katkı koyacak. Ben Esnaf Sanatkarlar Konfederasyonu olarak bu iki talebimizin de birisi mücbir sebep, birisi de biliyorsunuz Bağ-Kur'lu olanın sağlık hizmetinden yararlanamamasının önü açılmış oldu. Tabii ilerleyen zamanda talebimiz bir de bunların tedavisi için ilaçlarını alırlarsa eczanelerden daha da rahat edecekler. Çünkü sağlık hizmeti biliyorsunuz ihmal edilmiyor. Ancak çok da masraflı bir iş. Devletin bunu karşılaması bilindiği üzere yatmayan primlerden dolayı sıkıntı oluyor ama netice itibariyle insanlar borcunu ödeyecek. Bir de tabii bu yapılan, alınan hizmetin bedeli de sağlıklı bir çalışma modeliyle de inşallah daha da faydalı bir kazanca dönüşecek. Ben bu konuda tekrar hem Sayın Cumhurbaşkanı hem aynı şekilde Çalışma Bakanlığımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.